İçeri gel.
Kafayı da çarptı ama hiç ağlamıyor bak.
Ben kötü gardiyanım. Sen hırsız çocuksun. Oradan çıkamazsın. No.
Çıkamazsın. Çıkamazsın. Hapistesin şu anda.
Anne, bak bu kilidi açıyorum.
Ya bakayım sen duruyorsun.
Hapisten kaçıyor, hapisten kaçıyor. Şimdi hapisten kaçıyor Kuzey.
Kapısı patlatacağım. Kaçıyorum.
Hapisten kaçıyor.
Ana, sen kaçma. Ana,
Hapisten kaçıyor.
ana.
Şu anda hapisten kaçıyor.
Allah'ım. Vallahi pislik lazımdı bize, değil mi? Gel buraya. Wow.
Hırsız arkadaşım, kurtar beni.
Seni hapse mi attı o adam?
Evet.
Çabuk şuradan çık, kaçıyoruz hadi. Hadi. Hadi paramız
Hapisten kaçıyor, hapisten kaçıyor. Polis, polis, polis gelsin.
Paramız var hırsız arkadaş.
Hapise geri geliyorum.
Hapise geri mi giriyorsun? Hapise geri girdi Kuzey.
Anne! Anne! Anne hırsız! Anne hırsız! Anne hırsız! Anne hırsız! Anne hırsız! Hapisten kaçıyor.
Hapisten kaçıyor.
Baba, buradan dönerek ineceğim.
Hı. Nasıl?
Orada orasını becerebilirim.
Yardım etmeyeceğim. Düşme diye böyle yapacağım. Hadi. Bak ben hiç müdahale etmiyorum. Ben Düşme diye tutuyorum seni popondan.
Becerebiliyor.
Haydi herkes gidiyor hadi. KUZEY.
Bak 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 kardeş nasıl geçti. Gördün mü? Sen de yap.
Ya düşecek yere neden öyle diyorsun?
Tamam, sen tutuyorsun ya.
Olmaz, no.
Daha oradan geçemiyor. Daha oradan geçemiyor.
Önce kız geçsin. Bırak. Bekle.
Ben tutma beni ya.
Tutmuyorum ya.
Bak kız nasıl yapıyor gördün mü?
Büyümüş.
Ben de büyüdüm.
Tutma Duygu, tutma. O tutunur. Can havliye tutunur o. Ah, sorry, sorry, sorry. Video record, I didn't see, sorry.
Ben gidiyorum, bye.
Haydi nereye?
İtfaiye çıktı baksana sen.
İtfaiyeye mi gidiyor? Oğlum itfaiyeye gidiyor ya. Buradan buradan, oradan geçiş yok galiba. Bu taraftan.
Hayır, itfaiye bakacağız. Gel, kapısı açık. İçeride abiler var, yürü. Hello de. Ah bak burada abi, gel.